Muğla Büyükşehir Belediyesi, eşi tarafından katledilen Senem Şen'in anısını yaşatmak ve kadın cinayetlerine dikkat çekmek amacıyla Anneler Günü'nü anlamlı bir projeyi hayata geçirdi.
Akraba, kardeş, o yüzden yani ya hangi vicdana sığar? Sen de bir ana oğlusun. Çok insana ulaşabilirsek bizim için o kadar iyi.
Başkanım daha şunu beklemek gerekir. Tomurcuklar
Sonsuza kadar inşallah yaşasın. Diktiğimiz fidanlar yeşersin, büyüsün ve Senem'in ismini yaşatsın diye.
Bitirmedin canım. Şimdi öyle bitir. Ha, kürekle. Tamam.
Neyle keseceğiz bunu? Kestik.
Hadi başkanım. Hop, hop. Hadi. Evet.
Ekin.
Ekin. Ekin. Bak bu senin olsun bu ağaç, tamam mı?
Hayır.
Çok güzel.
Ben Fatma Kocaoğlan. Mutlu oldum. Onun unutulmaması çok hoşuma gitti. Çünkü onu çok özlüyorum artık. O da herhalde hissediyordur. Çünkü yaşamayı seven bir insandı. Hayat doluydu. Çalışkan bir çocuktu. Yani sevindim. Yani böyle bir şey düşünülmesi çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu tavrı gösteren Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kadın Daire Başkanımıza tebrik ve teşekkür ediyorum. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Senem'in adı bir ömür yaşasın diyorum.
Biliyorsunuz annelik nasıl bir duygu? Gözünden akacak tek bir damla yaşa tahammülümüz yokken ya da küçücük bir gülümsemesi için her şeyimizi feda edebilecekken böyle acı bir olay yaşamak gerçekten yüreklere sığmayacak, tarif edilemeyecek büyüklükte can yakıcı bir olay. Senem'in adını yaşatacağız. Bu kötü örneklerin tekrar yaşanmaması için el birliğiyle hep beraber çalışacağız. Allah'tan rahmet diliyorum Senem'e. Adı güzelliklerle, güzel şekillerde anılıyor. Anneler Günümüzü kutluyorum.
Bugün Anneler Günü vesilesiyle düzenlenen bu program çok anlamlı oldu. Maalesef genç yaşta elim bir olay sonucu ayrılan Senem arkadaşımızın da hem burada anılıyor olması, Onun isminin burada yaşatılacak olması aslında Anneler Günü'nün kutlanmasıyla ilgili bence en anlamlı organizasyonlardan bir tanesi oldu. İnşallah bunlar son bulur ama bunların son bulması için çalışmak da lazım. Biz gerçekten de bu konuda büyük bir gayret içerisindeyiz. Yani Muğla'mızın en azından şiddetten ve bu tür elim olaylardan, cinayetlerden arındırılması için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Herkesin üzerine düşen bence çok önemli görevler var. Burada özellikle biz erkeklere de çok önemli görevler düşüyor. Yani bizi doğuran bir ana ama biz aynı şekilde gidip başka bir anneye zulmedemeyiz arkadaşlar yani. Muğla olarak bunun farkındayız. Bu çalışmaları büyük bir gayretle yürütüyoruz. Artık son olması için Muğla gibi Türkiye'nin en aydınlık, en çağdaş kentlerinden bir tanesinde bunların yaşanmaması gerektiğini söylüyoruz ve aynı zamanda kendi kurumumuza da uyguluyoruz. Vallahi hiçbir şekilde kimseye bir milim müsamaham yok arkadaşlar. Yani inanın gereken neyse elimden yapıyorum. Dışarıda da var. Orada da müdahalelerimizi gene yapıyoruz, yapacağız. Çünkü çok önemli işler yaptık yani özellikle bu konuda. En son Muğla'da olmayan kadın sığınağını da açtık mesela. Kadın danışma merkezleri açıyoruz. Hukuki, sosyal, psikolojik destek için arkadaşlarımızı görevlendiriyoruz. Oralarda geliyorlar insanlar, dertlerini anlatıyorlar. Kendileri bir çözüm bulamıyorlar ama o arkadaşlarımızı yönlendiriyorlar. Onları şöyle yapalım, böyle yapalım. Biz kendi kapımızın önünü süpürelim. Kendi kentimizde böyle olaylara meydan vermeyelim veya vermemek için gayret edelim. Daha çok çalışalım. Biz bunu yapalım. Sonra da inşallah ülkemizde de bu dönüşüm, değişim gerçekleşir diye temenni ediyorum bugünün anısına.